Yüklerken seni kalbimin en ücra köşesine, genzimde senden kalma kayıp çölle yarım yamalak kaldım. Meğer ne çok sensizliğe idam edilmişim. Öldürdüğümüz şiirler sensizliğe armağandır. Şimdi ayaklarında gelişinle biten tüm yeşiller adına bir türkü okur. Sen ki bahtıma yakışan, sen ki ömrümü adadığım yoksan matemdir bu şehir. Söyleyin ona asıldım dara, beyazlarıma çöktü hüzün, kurşunlandı sağım solum. Sardı dört bir yanımı hazin bir tufan. Sen ey her gece nabzımda atan, kıblemden yüzümü çevirmeden, gece eteğine dökmeden yıldızlarını, ben bana düşman olmadan, kuşlar uçmadan, kaybolmadan hatırın, su ol ak yollarıma kana kana. Sen ey gelişiyle içimdeki yetim yanımı güldüren, yorgun soluğum göğsümde uyumadan, son bulmadan çocuk bakışlarım bizi bize kıl. Kırlangıçların kanatlarında mecal bitmeden, bozkırların bahçelerinde güller solmadan, kalem ol alnıma ferman yaz ese ese. Bilmezdim kaç yazgıda her gece kan damlayan hayallerime umut biçen çocukların kahkahasını kelepçeleyecektim. Ya açık kalır kapın çıkarsın, ya kapalı duvarlar arasında kalırsın bir başa, bir başına.